Merhaba, Arcana Camelia'ya hoş geldin. Beni dünyana kabul ettiğin için şimdiden teşekkür ediyorum. Bana ücretsiz abone olmayı lütfen unutmayınız. Bildirimleri de açınız. Tüm açılımlarım herkese şifalar olsun diyorum. Beğeni ve yorumları da bekliyorum. Sevgiler. Aslan yükselen aslan. Bakalım bu hafta hangi etkiler altında olacaksın ve hayatında özellikle belirgin olan temalar hangileri? Aşk var mı, para var mı, sevgi var mı, taşınma var mı ya da kariyerinde yeni bir başarıya ulaşacak mısın? Evet, aslan yükselen aslanlar 21-30 Haziran arasında neler yaşayacaklar? Bakalım. Evet, aslanlar bu hafta hayatınızda özellikle ailevi konular çok önemli olacak. Ailede ataya, babaya, dedeye karşı duyulan bazı iletişim kopuklukları var aranızda. Bununla ilgili olarak iyileştirme çabaları içerisine gireceksiniz. Bir de ailenize, kendinizle ilgili ya da hayallerinizle ilgili açmış olduğunuz konulara pek hoş yaklaşmadıklarını görüyorum burada. Belki de tepki verecekler size, ne gereği vardı ya da bu yeni hedefiniz konusunda ön yargılı size davranacaklar. Ayrıca uzun zamandır hayallerini kurduğunuz ve dileğini dilediğiniz konunun gerçeğe bir adım daha yaklaştığını görüyorum burada. Dilek dileme zamanı için çok uygun bir zaman bu hafta. Niyetlerinizi temiz tutarak istediklerinize kolaylıkla ulaşabileceğiniz bir dönem görünüyor. Şimdi çocuk bekleyenleriniz varsa bu dönemde ya da çocuklarıyla alakalı konular hayatlarında çok fazla etkili olacak görünüyor. Annelik faktörünün hayatında daha belirgin olacağını görüyorum. Aslan kadınlarının anne olma isteği ve çocuklarıyla iletişimi. Çocuk haberi de alınabilir bu arada. Kafanız biraz karışık olacak. Ne yapacağınızı bilmiyor olabilirsiniz. Bu dönem çok hareketli olacağından dolayı belki de bazı şeylere kolay adapte olamayacaksınız. Çok istediğiniz bir konuda gerçekten uzun zamandır beklediğiniz bir konuda isteğiniz maalesef gerçekleşmiyor ama başka bir sürpriz hayatınıza dahil oluyor. Son haftada o kadar coşkulu bir hafta yaşayacaksınız ki yani bu şeyi bu kadar çok istiyordum. Neden olmadı? İyi ki de olmamış. Çünkü başka daha güzellikler gelecek görüyorum burada. Parasal yönden hayatınızda gelişmeler yaşayacaksınız. Bir anda, bir gün içerisinde özellikle parasal kaynağınızda kuvvetlenme ve çok para kazanma isteğiyle birlikte evet cebiniz dolacak. Bunu söyleyebilirim.
Ama çok uzun zamandır hayalini kurduğunuz ve istemiş olduğunuz bir konu maalesef ki gerçeğe dönüşemeyecek görünüyor. Onun yerine daha güzel, daha mucizevi bir konu yerleşecek. Ailevi konularla ilgili olarak halletmeniz gereken meseleler var. Bu meselelere odaklanırsanız bu son haftada bunlarla ilgili olarak çözümlere ulaşacağınızı görüyorum. Şimdi bazılarınız iş hayatında başarılı olmak istiyorlar ama bu iş hayatındaki başarı ya da yeni bir işe başlama isteği, sıçrama isteği akıllarını karışık hale getiriyor. Başarıya ulaşacak mıyım, ulaşamayacak mıyım ya da yeni bir kariyer elde edebilecek miyim diye. Bunun için biraz zaman tanıyın kendinize. Haziran'ın son haftasının son günleri size bu konuda daha umutlu haberler getirecek. Şifalar olsun.